Kaan dur! Kaan bak yaklaşma. Eğer bana yaklaşırsan sonu çok kötü olur.
Şimdiden söylüyorum. Sözümü dinlemeyen olursa kim olursa olsun ölecek.
Yıllarım bu anı beklemekle geçti ama seninle daha işim bitmedi. Beni bırak. Halil İbrahim!
Değerli Hudutsuz Sevda seyircisi, değerli dostlarım, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Yorumları okuyorum ve çok değişik yorumlar görüyorum. Bazen de komik yorumlar karşıma çıkıyor. Mesela birisi yazmış ki, bu Halil bambaşka biri oldu. Eski Halil yok artık. Aslan yerine kedi geldi. Komik ama doğru bir yorum. Bazıları da demiş ki eğer Halil İbrahim intikamını almazsa daha da izlemeyeceğim bu diziyi. Aslında öyle gerçekten. İlk sezon canını sıkanı vuruyordu. Hesabı olanı asıyordu. Böyle bir Halil İbrahim vardı. Bu sezon niyeyse sadece tehdit ediyor ama hiç devamı olmuyor. Bakın Halil pasif kaldıkça etrafı düşmanla doldu. Yoksa Polat Alemdar gibi bir gecede altı babayı mı indirecek, ne yapacak anlamadık. Şu an dizi evet çok entrikalı, heyecanlı geçiyor. Ama olan hep Halil'e, hep Halil'e oluyor. Zeynep'i hiç saymıyorum bile. Hiç düşmanlara bir şey olduğunu görmüyoruz. Ne yapıyor bu Halil? Düşmanları mı biriktiriyor? Hepsini beraber mi öldürecek anlamadık gitti. O kadar işkence gördü ve sevdiği kadın da tam mutlu oldu dedik. Kaan gidip zorla evlendi Zeynep'le. Yani hiç iç açıcı olay olmuyor. Ha kötü değil dizi. Diziyi kötü demiyorum kesinlikle. Bizler Hudutsuz Sevda'yı çok seviyoruz. Ama biraz artık aksiyon sahneleri görelim. Geçen yılı gerçekten çok özlüyoruz. Tamam, dizinin uzun soluklu olmasını istiyorsak öyle her bölüm birisi ölüp diziden ayrılamaz. Dizinin bütçesi kaldıramaz. Ama en azından bari dövüş sahnesi veya ne bileyim başka sahnelerde olsun. Kaç bölümdür hiçbir aksiyon sahnesi alamıyoruz. Hatırlarsanız Kaan ilk geldiğinde Halil Kaan'ın boğazını sıkmıştı. Herhalde en son aksiyon sahnesi oydu. Yani ben başka hatırlayamıyorum düzgün bir şey. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Herkes yorumları doldursun bakalım. Zeynep orada Kaan'a zaten bir şey yapamayacak ama Halil bu bölüm Kaan'ı öldürsün. Karısını çalan ve zorla evlenen birisine artık göz yummasın. Kaan'ı assın. Hepimiz bir rahatlayalım diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirsinler lütfen. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.